Herkese merhabalar. Bugün yine bir kutu açılışıyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz ki geçen sene bu filtre kahve makinesini almıştık. Hatta bu kanala da yeniden e, yükleriz bu videoyu. E, ayrıca da arkadaşlarımızdan e, bize bu sene ev hediyesi olarak bir moka pot geldi. Bununla da espresso demleyebiliyoruz. Tekrardan buradan teşekkür edelim. Biz de böyle küçük bir barista ortamı kurmak istedik ve biliyorsunuz ki güzel bir kahve demlemenin en e, baş aşamalarından birisi de kahveyi kendinizin çekiyor olmasıdır. Onun için bir de kahve çekirdeği çekme makinesi aldık, yani kahve öğütücü.
Hı hı.
Ee, coffee grinder olarak geçiyor. Biz şu an Polonya'da yaşıyoruz. Bunu Lidl mağazasından aldık. Genellikle Lidl Silver, Silvercrest e, marka ürünleri satıyor. Ve ben e, birkaç ürününü kullanmıştım. Tost makinesi de almıştık. Bundan gayet memnunuz. Bunu da e, otuz dokuz doksan zlotiye aldık Lidl'dan bugün. Ve birlikte kutu açılışı çekelim dedik.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle küçük bir kutusu var. Önce üstüne bakacak olursak burada e, söylediğine göre sekiz dokuz kap e, kahve demleyebiliyoruz.
Bakalım bence de üstüne.
Yaklaşık olarak da yetmiş gram kahve çekirdeği çekebiliyoruz. yüz seksen watt e, enerjiyle çalışıyor ve E, aynen prizle çalışıyor.
Hı hı. Prizle çalışıyor ve prize takıyorsun.
Elektrikli bir kahve öğütücü.
Hı hı.
Aslında genellikle e, manuel kahve öğütücülerine öneriyorlar. Çünkü bu elektrikli kahve öğütücülerinin e, tabii ki de kendi ısısı da olduğu için ve kahve çekirdekleri özellikle ısıya çok e, duyarlı şeyler oldukları için bunun daha hem homojen bir çekim sağlamak hem de e, şeyi kullanmak amacıyla işte bu e, sıcaklığı ayarlamak için manuel öneriyorlar.
Vay be. Hı hı.
Ama tabii ki e, bunlar da çok hem e, kullanışlı hem daha kolay bir şekilde çekmemizi sağlıyor.
Vay güzelmiş.
Ben bunun özellikle bu kısmının, yani yetmiş gram kahve çekiyor olmasını çok beğendim. Çünkü bu tarz küçük şeyler çok iki üç kap e, kahve için anca e, kahve çekirdeği öğütüyorlar.
İlk önce bir manueline falan bakalım.
Bakalım. İçinden <laughs> içinden şöyle bir manuel çıktı.
Türk olduğumuzu fazla belli etmeyelim. Oha.
E, bu gerçi şey İngilizcesi de var aynen.
Kaç dilde var? İngilizcesi de var bu arada. Hı.
Hatta bazen Alman ürünlerinde Türkçelerini de <laughs> görmek mümkün oluyor.
Evet evet.
Yani manuel nasıl kullanacağımızı <laughs> anlatıyordur muhtemelen.
Başka bir şey çıkmadı değil mi ya?
Şimdi temizleme şeyi varmış.
Ha bir de şey var evet.
Aynen onu gösteriyor. Bu da e, ile yani kullandıktan sonra tabii ki kahve çekirdeklerini temizlersek her zaman daha uzun ömürlü kullanmamızı <laughs> sağlıyor.
Temizlemediler.
Yani yüzde yüz temizlemeyeceğiz.
Hmm, bak şey çekmeye şuradaymış.
Burada e, yetmiş gram çektiğimizi söylüyor. Süresini gösteriyor.
otuz saniyede.
otuz saniyede. Aynen. Zaten şimdi bir test yapacağız.
Aynen kahvemiz de var.
Aslında çok basit. Böyle basit şeyler aslında daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü bazılarının daha büyük e, oluyor ve daha çok e, çekebiliyorsun.
Hı hı. Aç onu prizinde.
Aynı zamanda çok fazla fonksiyonu oluyor. Ama basitlik her zaman iyidir.
İyidir aynen. Ne kadar basit o kadar iyi.
Şu an size çekmek için gösteriyoruz.
İlk önce kahveleri koy ondan sonra prize tak. Bence.
Fark etmez. Takalım. Şimdi bizim önceden e, çekilmiş kahvelerimizden, burada çekilmiş, biz çekmedik.
Burada çekilmiş de var.
Bunlar hazırdı. E, bunu almadan önce tabii ki çekilmiş kahve alıyorduk. Şimdik
Evet, gördüğünüz gibi çekirdekler.
bir kişilik. Ben genellikle iki e, şey kullanıyorum. Kaşık kahve kullanıyorum bir kişi için.
Hı hı. İkim bu konuda cömert bence bayağı.
Bence ideal.
Kutusunu da bir kez şöyle, şöyle gösterelim arkasına. Koyalım yana.
Şöyle e, kapattıktan sonra aynen kilitliyoruz.
Kilidi var galiba değil mi orada?
Takıyorum. Bir de sesine bakalım ne kadar çıkıyor.
Hı.
Şimdi bunu biz mi basacağız acaba?
Herhalde canım.
Hmm.
Bayağı kuvvetli gibi ama ha.
Evet, bayağı kuvvetli. yetmiş gram kahve için burada süresini gösteriyordu. otuz saniye. Bu bence yetmiş gram zaten yoktu. Muhtemelen bir yirmi gram kahve çektik. Yeterli olur. Bunun e, boyutlarını da muhtemelen anlatıyordur. Yani kahveyi ne kadar ince çektiğimiz. Bir de bu da sizin zevkinize göre değişiyor. Yani bunu çok fazla çekerseniz, çok daha hani uzun sürelerde çekerseniz daha fazla inceltmiş olacaksınız. Heh, burada zaten şeyi gösteriyor. Eğer ki e, medium çekmek istiyorsanız otuz beş saniye yetmiş gram kahve için, daha böyle ince çekmek istiyorsanız kırk beş saniye.
Hı. Evet, süresi değişiyor.
Bunun süresini artırarak siz
Ve gramı değişmiş bak orada yetmiş beş, yetmiş var, kırk beş var, otuz altı grama göre değişiyor.
aynen grama göre, yani ne kadar e, kahve çekmek istiyorsanız, yani ne, boyutunu ne kadar yapmak istiyorsanız, mesela espresso için kullanacaksanız daha ince çekmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için de süresini arttırmanız gerekiyor. Bu şekilde bunu yaptıktan sonra açalım bakalım.
Bakalım şimdi içindeki kahveleri nasıl gösteriyor.
Of. <laughs> Of, süper bir koku.
Güzel çekmiş gibi ya.
Yani kahve çekirdeğini çektikten sonra çıkan kokuya zaten bayılıyorum.
Sizde, sizin evde başka bir kahve şeyi vardı galiba değil mi?
Evet, o da o Tchibo'nundu.
Tchibo'nun mu?
Ee, o onda kahvenin e, şeyini, boyutunu ayarlayan ekstra bir ayar vardı.
Hı hı.
Biz ona bastığımız an e, boyutunu ayarlıyorduk ve süresini ayarlıyorduk. O kendisi, evet, kendisi bitince duruyordu.
Bu kendi çekiyordu. Bir otuz saniye falan kendi dönüyordu değil mi basınca?
Ben ondan da memnundum.
Fişini çekebiliriz bence şu an.
Ama bu daha e, biraz daha ergonomik bir yapısı var.
O çok hantaldı buna göre. Onu bayağı büyük bir şeydi o.
Evet, hantal. Bunu mesela yolculuklarda taşırsınız.
Hatırladığım kadarıyla.
Tabii ki Levent kesinlikle öyle bir şeye <laughs> girmeyecektir.
Hayatı taşımam tabii. Niye taşıyayım? Manyak mıyım ben ya?
Ee, aynen. So- daha sonrasında eğer işte espresso demlemek istiyorsanız e, herhangi bir moka potta veya espresso makinesinde kullanabilirsiniz. Filtre kahvede e, demlemek istiyorsanız da bu şekilde filtre kağıtlarını kullanarak demleyebilirsiniz. Kahveniz her zaman taze bir şekilde önünüze gelecektir. Bizden şimdilik bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Bizi takipte kalın lütfen.
Aynen.